Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün e, böyle saçma sapan bir oyunla karşınızdayım. Aslında çok güzel bir oyun. E, ama yani amacı olmadığı için, gerçi amacı da var. Ben neden şimdi saçma dedim bilemedim. E, şimdi oyunda şöyle sağ tıkla şöyle, sol tıkla böyle, orta tıkla böyle bir şey yapıyor. Oyundaki amaç tamamen evi dağıtmak. Yanılmadıysam. Ve yani enteresan bir oyun. Şöyle yani kedi oluyorsunuz. Kedisiniz şu an. Gayet de güzel oynadığımı düşünüyorum az önceki elden. Çünkü az önceki el bütün oda dağınıktı ama bayağı süre veriyor size hani. üç dakika mı ne öyle bir süre veriyor. Şunları bir indirelim. Bırakmak yok. Boş bırakmıyorum. Şurada kalmış boş. Hayır, boş bırakmayacağım. Seni de şöyle indiririm. Neden boş bırakmayacağım? Çünkü bayağı zaman var. Yapabildiğim kadar yapacağım. Nasıl olsa bir rekora gitmeye çalışmıyoruz. Bütün odayı yapmaya çalışacağım. Bu arada ne oldu öyle? yüz bini geçtim diyedir herhalde. Aa, televizyon düşürdük. Robotçuklarımızı da atalım. Sizi sağ elle. Teknik gerektiriyor, evet. Şimdi mesela sağ el kullan. Şu ne ki? Resim. Ha. Ha. Kaset diyelim. Oyun kaseti gibi bir şey yanılmıyorsam. O zaman sahibimiz oyunda oynuyor. Güzel. Şuraya çıkabilir miyim? Evet. Gelen geçen her şeyi dağıtacağım. Daha o az kalmış. Gerçi bayağı da dağıttık hani. Hop, hadi çıkalım şuraya. Saksıyı da istiyorum. Çık çık. O saksı değil, saksılar.
Güzel. Şuraya da, şuraya da. Hayır saymam, bitirme. Güzel, güzel, çok güzel. Abi oda daha varmış. Yapma ya. Neyse. Güzel. Güzeldi. Şimdi. Başka oda açamıyor muyuz? Yok canım. Yok. Bir şeylere bakacağım. Options'lara falan. Yani enteresan bir oyun. Güzel bir oyun bence. Yani biraz saçma olması olsa da. Şuna bakalım. Bu ne? Bunda da yüze geçmeye çalışıyoruz. Yanılmıyorsam. Ki yüzü ben rahat geçerim ya. Kasmadan geçerim yüzü. Ben sadece şu ortadan çıkan, ne diyeyim artık ona. Aklıma bir şey geldi ama. Ama soldan geliyor herhalde, yumruk atıyor. Yani umarım yumruk atıyordur. Oh maşallah. Güzel. Ama biz bayağı zaman harcadık bunda ya. Neden bu kadar geciktik? Neyse yüzü geçeriz umarım. Tamam. Aa, geçemedik daha. Nereden çıkıyorduk buraya? Nerede başka kitap falan kalmadı mı? Ee, biz neyi dağıtacağız daha? Hmm. Siz de alın. Orta bacak, orta bacak. At at at. Tak. Siz de. Sağlı sollu giriş. Ayı gibi. Dal. Her şeyi at. Sınır tanıma. Acı yok. Aa, paper. E, ne paper'ı? Kağıt işte. Aa, güzel. Güzel. İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Bir de şey yapacağım. Şu. Aa, bu süresiz mi? Sınırsız mı? Tamam, bütün evi yapalım. Hem evi bir gezmiş oluruz. Hadi evi gezelim. Seni itebiliyor muyuz? Hayır. Şimdi. Hop, takıldı. Evet. Burası gördüğünüz gibi bir yatak odamız var. Burada da bir soyunma odası var. Burada bir kapı var. Kapıyı açınca bir odaya geliyoruz. Kutunun içinde bir şey yok. Burada raflar var. Raflarda bayağı dağıtacak şey var. Bu kapı açılmıyor mu?
Yok, bu kapı açılmıyor bu. Bu da açılmıyor. O zaman bu kadar. Şimdi bütün odalar diye abartmaya gerek yokmuş. Dışarı çıkabiliyor muyuz? Yok. <laughs> Evet. İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle güzel bir oyun. Yani, yani stres atmak için güzel bir oyun. Ee, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.